Hazır mısın bebişim?
Evet.
Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün evde yapabileceğiniz muhteşem bir yemeğin anlatımıyla birlikte sizlere tarifini vereceğim. Çömlek güveç nasıl yapılır? Gördüğünüz gibi zengin, çeşidi bol malzemelerimiz var. Hemen bunları tek tek sayalım. Soğan, salça, bu yemekte çokça sarımsağa ihtiyacımız olacak. Patlıcan, domates, taze fasulye, yağ, patates, biber, et. Baharat olarak ben sadece pul biber kullanacağım. İstiyorsanız karabiber, kekik kullanabilirsiniz. Bu arada zepseli güveç olacak bu. İlk önce derin bir tencere ihtiyacımız olacak. Böyle gördüğünüz gibi muhteşem kişi başı özel küçük güveçlere ihtiyacımız olacak. İlk işimiz tencerenin dibinde biraz ince ince eriyecek şekilde doğradığımız etin yağı. Kendi yağı etin direktmen. Bunu bir güzel kavuracağız, erisin tamamen. Doğradığım bu zepselerle önce bir türlü yemeği yapıyoruz. Doğradığımız etlerden de kavurduğumuz etlerden de çoban kavurma yapıyoruz. Daha sonra çoban kavurmayla zepse türlü yemeğinin birleşimiyle birlikte sebzeli çömlek güveci yapacağız arkadaşlar. Türlü için yağımızı koyduk. Salça, soğan da koyalım. Fasulyemizi de içine atıp biraz kavuruyoruz arkadaşlar. Taze fasulyesi ve yeşil biberi güzelce kavruldu. Pişti. Sıra suyunda. Sıcak su. Biraz daha kaynasın.
En az on beş yirmi dakika bu şekilde pişecek. Patatesini türlünün koyuyoruz. on beş yirmi dakika böyle piştikten sonra üzerine domatesi koyup beş on dakika daha pişirip sebzelerin iyice özleşmesi gerekiyor. Çok pişkin olmasında zararı yok, daha iyi olur. O yüzden pişsin iyice. Üzerine salça sos hazırlayacağız. Sarımsak, salça, un, su, sıcak su, birer kaşık güveçlerin üzerine koymak için. Artık güveçlerimizi doldurmaya başlayabiliriz. İlk önce altına birkaç diş sarımsak. Şimdi sıra çoban kavurmada. Bir miktar dibine çoban kavurma. Türlümüz iyice özleşti. Özleşerek pişti. Biraz da fırında pişecek. Devam ediyoruz. Çoban kavurmaya birer kepçe üzerine yine bolca kavurma. Biraz üzerlerine pul biber. Hepsine birer kaşık sos. Etlerimizin üzerine yine bir iki diş sarımsak. Tatlı çarliston biber. Tepsilere dizelim arkadaşlar. Fırına girme vakti.